Merhaba arkadaşlar. Oran orantı konusunu anlattık. Bir de tekrar videosu çekmek istedim. Bir bakalım sorularımıza. ABC maddelerinin karışımından oluşan bir boyada oranları mevcuttur. Güzel. Burada önemli olan ortak olan arkadaşlar harfimiz, maddemiz. Ortak olan B 3'ü görüyor. B burada 2'yi görüyor. Dolayısıyla bunlar aynı olmadığı için ilk işimiz ne olacakmış? Bu ortak harf, ortak maddeleri eşitlemek. Bunu 2 ile çarpıyorum. Bunu da sevgili arkadaşlar 3 ile çarpıyorum. O zaman A bölü B dediğimiz 2 bölü 6'dır. Sevgili arkadaşlar. B bölü C dediğimizde bunu 3 ile çarptığımız için 6 bölü 9'dur. Şimdi işimiz hemen hemen bitti sayılır. A 2'yi gördüğü için A yerine 2K, B 6'yı gördüğü için B yerine 6K ve aynı şekilde arkadaşlar C de 9'u gördüğüne göre C de 9K. Bunların hepsini karıştırdığımız zaman 2040 gram boya oluşuyormuş. Topluyorum. 9, 15, 17. 17K eşittir 2040. 2040'ı 17'ye bölmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. 2040'ı 17'ye bölersek kaç kere vardır değerli arkadaşlar? Uzun uzun bölelim. Evet, bir kere var. 17. 34'ün içinde iki kere var. 34, 0, 0 aşağı indirdim olmadığı için bir 0 attım. K'yı 120 buldum. C maddesini soruyor. Bakın C maddesine ben 9K demiştim. Demek ki 9 kere 120'den cevabımız 1080 olarak buluruz. Değerli arkadaşlar. Cevabımız 1080. Evet, örnek tekrarlardaki birinci sorumuz. Bir başka bir örnek değerli arkadaşlar. İki tane bir orantı vermiş. Orantı çeşitleri vermiş sevgili arkadaşlar. Bir de denklem vermiş. Bizden de böyle bir şey istiyor. Güzel bir soru. Şimdi Y ile A arasında ilişki istediğine göre demek ki o zaman şöyle yapacağız değerli arkadaşlar. Burada X var. Burada da X var. XA kaça eşitmiş? XA 3'e eşitmiş. O zaman X dediğimiz şey 3 bölü A'dır. Aynı mantıkla değerli arkadaşlar Y bölü B dediğimiz de 3'e eşit. Y bölü B de 3'e eşit. O zaman Y dediğimiz şey de 3 bölü B. Son olarak sevgili arkadaşlar, evet, ZC dediğimiz de 3 olduğuna göre Z dediğimizde 3 bölü C olarak söyleyebiliriz. Bu aldığım bilgileri bakın bu denklemde yerlerine yazıyorum. X yerine sevgili arkadaşlar 3 bölü A yazıyorum. Evet. Y yerine değerli arkadaşlar 3 bölü B yazıyorum.
Evet. Devam ediyorum. Z yerine de 3 bölü C yazıyorum. 3 bölü C. Kaça eşitmiş? 12 eşitmiş. Bütün hepsini 3'e bölüyorum. Bütün terimleri arkadaşlar. Bakın. Dolayısıyla Y bölü A. Evet. Z bölü B. Değerli arkadaşlar. X bölü C eşittir. 12'yi de 3'e böldüğüme göre 4'müş. Benden zaten bir bakarsanız arkadaşlar onu istiyor. Güzel bir soru. Yukarıda Fenerbahçe Spor Kulübü'ndeki Fenerbahçe candır. Gerisi heyecandır. Yukarıda Fenerbahçe Spor Kulübü'ndeki sporcuların yaş dağılımı gösterilmiştir. Bu kişiler arasında seçilen 20 kişinin yaş ortalaması 21 olduğuna göre geride kalanların kaçı 22 yaşındadır? Evet, 20 kişi seçilmiş sevgili arkadaşlar. Yaş ortalaması da 21. Dolayısıyla bakın yaş ortalaması 21 olan 10 kişiyi alırım. Yaşları şu an 21 olan 10 kişiyi alırım. Dikkat edin arkadaşlar, yaşı 20 olanla 22 olanın ortası da 21'dir. Yani onların ortalaması da 21'dir. Yani bir bundan bir bundan almam yeterli oluyor değerli arkadaşlar. O zaman 5 bundan 5 de bundan alabiliyorum. Bakın 5 bundan 5 kişi de bundan alırsam ortalaması bunların ortalamaları da 21 oluyor. Ben zaten yaşı 21 olanları da aldığım için sonuç olarak herkesin yaşları ortalaması 21 oluyor. Ve şu an kaç kişi seçmiş oldum arkadaşlar? 10, 15, 20 kişi seçmiş oldum. Zaten ben de 20 kişi seçecektim. Geriye kalanlardan 22 yaşında kaç kişi vardır diyor. Ben bunlardan 5'ini aldığıma göre arkadaşlar geriye kaç kişi kalmıştır? Geriye 11 kişi kalmıştır. Güzel bir soru. Bakın yaşı 20 olanla 22 olanın da ortalaması 21'dir. 20 olanla 22 olanın da ortalaması 21'dir. 5 bundan 5 de bundan aldım. Birbirine bir bağlı 3 dişli çarktan bakın hop hop hop. Birincisi 2 tur attığında ikincisi 3 tur, üçüncüsü de 8 tur atıyormuş. Evet, dişli sayısı diyor. Tur sayısıyla diş sayısı arasındaki ilişki tersti arkadaşlar. Ters orantılıydı. Yani A ile 2 ters, B ile 3 ters, C ile de 8 ters. A çarpı 2, B çarpı 3, C çarpı 8 eşittir arkadaşlar. Ne diyeceğim ben buraya? K. Evet, en küçük çarktaki diş sayısı 12'ymiş. En küçük çark arkadaşlar en çok tur atandır. Bu en küçük. En küçük çark en çok tur atandır. Dolayısıyla C dediğimiz arkadaşlar bu 18 tane diş varmış burada. Ortanca çarktaki diş sayısını soruyor. Ortanca çarkla arkadaşlar bakın budur. Bu da en büyüktür. Bu en büyük.
Bu da ortancadır. Evet. 3 çarpı B eşittir 18 çarpı 8. 18 ile 3 sadeleşir 6. Demek ki B eşittir 6 kere 8 48. Ortanca çarkta 48 tane arkadaşlar diş varmış. X ve Y sayılarının aritmetik ortalaması 15 dediğine göre X ile Y'nin toplamının yarısı 15'miş. Dolayısıyla X ile Y'nin toplamı da 30'muş. X ile geometrik ortalaması 6 kök 30. Bir başka sayı varmış. Bu başka sayı A diyelim. X ile A'nın geometrik ortalaması 6 kök 30'muş. Yani X çarpı A karekök içinde 6 kök 30. Y ile geometrik ortalaması da 6 kök 10'muş bu sayının. Arkadaşlar Y ile de bu sayının geometrik ortalaması da 6 kök 10'muş. İki tarafın karesini alırsanız, bakın bu soruda kareler, karekökler gider. XA dediğimiz şey sevgili arkadaşlar 36 çarpı 30'dur. 6'nın karesi, kök 30'un karesi 30'dur. Burada da kare aldım. YA eşittir 36 çarpı sevgili arkadaşlar 10'dur. Evet, her şeyi yaptım. Taraf tarafa toplayalım değerli arkadaşlar. Burada A parantezini alırsam X artı Y gelir. Evet sevgili arkadaşlar, burada da toplama yapacağım. İsterseniz çarpıp da toplayabilirsiniz. Size kalmış. Nasıl isterseniz. 36 kere 3 108 1080. 36 kere 10 360. Topluyorum. 1440. Evet. X artı Y'yi bana adam 30 vermişti. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar 1440'ı 30'a bölersem evet kaç yapar? 48. Sıfırlar gider. 144'ü 3'e bölersek 48. Benim aradığım sayı 48'miş. Bu sayı istiyordu arkadaşlar. Bir aracın duruş mesafesi frene basıldığı andaki hızının karesiyle doğru orantılıdır. Yanlış hatırlamıyorsam çıkmış sorulara çok benzer bir soru. Eskiden buna benzer bir soru çıkmıştı değerli arkadaşlar. Bir aracın duruş mesafesi frene basıldığı andaki hızının karesiyle doğru orantılıdır. Mesela 60 ile gidiyorsak sevgili arkadaşlar duruş mesafesi 20'miş. Bakın tekrar ediyoruz. Duruş mesafesi frene basıldığı andaki hızının karesiyle doğru orantılıdır. Duruş mesafesi 20. 20 ile giderken hızımızla değil, hızımızın karesiyle 3600 arkadaşlar. Dolayısıyla 90 ile giderken ne olur diyor. Duruş mesafesine x dedim. 90 ile giderken de 90'ın karesi 8100.
Evet, doğru orantı deyince içler dışlar çarpımı yapıyoruz arkadaşlar. İşlerimiz kolay olsun diye şu iki sıfırı gönderdim. 81, 81 çarpı 20, 36 çarpı x. Sadeleştirme yapalım. 9'a böldüm 4, 9'a böldüm 9, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 5, x eşittir 45. Demek ki duruş mesafemiz 45 metreymiş. Bir toplulukta kadınların erkeklerin sayısını sırasıyla arkadaşlar kadınlar 3,6 ile erkeklerin sayısı da 2,8 ile orantılıymış. Ben bu rakamları sevmiyorum. İstediğim kadar genişletebilirim. Virgülleri atıyorum arkadaşlar. 36'ya 28. En az dediğine göre en sade halini buluyorum. 4'e böldüm 9. 4'e böldüm 7. Daha da sadeleşmediği için işlem bitmiştir. En az kadınlar 9'muş. Erkekler de en az 7'ymiş. Bana diyor ki bu toplulukta en az kaç kadın var? Arkadaşlar en az 9 tane kadın varmış. A ile X sayılarının geometrik ortalaması 6. Yani karekök içinde A çarpı X eşittir 6. Yani buradan A çarpı X eşittir 36. Aynı hareketi bir daha yapıyorum. B ile X'in geometrik ortalaması 8'miş. O zaman karekök içinde B çarpı X eşittir 8. Karesini alırsanız arkadaşlar Bx eşittir 64. A ile B'nin aritmetik ortalaması da 12,5'muş. Yani arkadaşlar A ile B'yi topladım, 2'ye böldüm. 12,5'muş. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar 2 gönderirseniz A artı B de 25'miş. Benden de X istiyor. Şunları taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. Bakın bunları. Evet. Bakın X parantezini alabilirim. A artı B. 36 64 daha 100. A artı B'yi arkadaşlar 25 diye bulmuştum zaten ben. 100'ü 25'e bölersem X eşittir 4. Toplamları, evet, sizlerden gelen istekler doğrultusunda bu soruyu koyuyorum arkadaşlar. Bu tarz sorular çok geldi sizlerden. Toplamları 200 olan 25 tane sayının bir kısmının ortalaması 11, diğer kısmının ortalaması 6. Arkadaşlar bizden 11 istiyor. Bir kısmının ortalamasına x dedim. Yani kaç tane olduklarını x dedim. Toplam kaç tane sayı vardı? 25 mi? O zaman geri kalan kısımda 25 eksi x tanedir. X tane, 25 eksi x tane. Evet. Sevgili arkadaşlar, bu x tanenin ortalaması 11 mi? Bakın x tanenin ortalaması 11 ise 11 ile x'i çarparsam onların toplamını bulurum. 25 eksi x tane de arkadaşlar ortalaması 6 idi. Bunları 6 ile çarparsam bunların toplamını bulurum. Tekrar Tane sayısıyla ortalamayı çarparsam toplamlarını bulurum. Tane sayısıyla ortalamayı çarparsam toplamlarını bulurum. Zaten hepsinin toplamını da ben 200 diye bildiğim için, değil mi? Soru bitti arkadaşlar. Denklemimizi çözebiliriz. 11x artı 150 eksi 6x eşittir 200. Oraya atarsanız 55x. Her tarafı 5'e bölerseniz x eşittir 10. Yani bunlar 10 taneymiş. Evet sevgili arkadaşlar, oran orantıyı da bu şekilde tekrar etmiş olduk. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olmayan varsa aramızda hemen abone olsun arkadaşlar. Sayıyı arttırmamız lazım. Görüşmek üzere. İyi günler.